Kavga etmeden güzelce oynayın, tamam mı Duru?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Legolarla oynuyorsunuz.
Benimkini ver.
Onların renklerini biliyor musunuz?
Evet.
Hangi renk onlar? Hani sarı?
Yeşil, mavi, sarı.
Evet. Dedin ya en başta.
Ne?
Sen biliyor musun Duru renklerini?
Yeşil.
Evet, yeşil.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Evet.
Mavi. Mavi.
Yeşil, kırmızı.
Dur bilemiyor.
Duru, bilmiyor musun renkleri? Söyle bakayım.
Şimdi.
Yeşil. Kırmızı.
Bu.
Kırmızı.
Kırmızı.
Yeşil.
Bu.
Yeşil. Kırmızı.
Bu.
Sarı.
Bilemedi.
Sarı.
Bilemedi ki.
Eymen, sen söyle bakayım.
Dur çıkarayım.
Tek tek söyle bakayım, biliyor musun tam renkleri?
Kırmızı.
Evet.
Sarı.
Evet.
Bunu söyledim. Mavi.
E.
Bunda.
E onlar ne?
Bu. Sarı.
Yeşil.
Yeşil.
Yeşili hep şaşırıyorsun ya.
Aha, yeşil.
Niye öyle?
Siliyorum bunu ben.
Bilmen lazım oğlum.
Şunları ver.
En basitleri onlar zaten, onları bilmen lazım. Bak yeşil, kırmızı, mavi, sarı, pembe. O renkleri bilmen lazım annem.
Gel. Duru, ne yaptın sen?
Duru ne yapmış öyle ya? Duru, ne yapmışsın sen kızım?
Dur ben de yapayım.
Aa, bakar mısın Duru ya?
Yapabilirim.
Tren gibi yapın, tren gibi.
Tren.
Bak Eymen tren gibi yaptı. Uzun yap böyle.
Uzun yap.
Tren gibi olsun.
Tren yapacağım.
Duru da tren yapmış. Duru kırmızı, yeşil, kırmızı bir tren yapmış. Eymen sarı, kırmızı, yeşil, mavi bir tren yapmış. Kimin treni daha uzun oldu acaba?
Benim.
Eymen'in mi, Duru'nun mu?
Dur. Benimki.
Evet, Eymen'in uzun olmuş ya. Eymen'in büyük tren, Duru'nun küçük tren olmuş.
Evet.
Evet.
Aa, kavga etmeyin ama. <laughs> Dur, Duru ağlıyor bu sefer. Oğlum bir tane ver ona, seninki çok ama.
Hayır.
Çok senin. E tamam, verme. Duru boş ver, küçük daha güzel kızım. Bak sürebiliyorsun. İt arkadan. İt arkadan bir bakayım sürebiliyor musun?
Seviyor.
İt arkadan treni.
Bak ben de itebiliyorum.
Treni süremiyor musun?
Düt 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 düt.
Duru da sürebilir bence. Duru sür bakayım.
Bak bak.
Evet, tren gidiyor. Çuf çuf. Çuf çuf.
Çup çup diye.
Aa bak Duru da sürdü.
Çup çup diye gidiyor.
Bunların trenleri harika olmuş ya. Rengarenk trenler.
Dur ben üstüme bineyim.
<laughs> Trene mi biniyorsun? Eymen şu an trene bindi gidiyor. Nereye gidiyorsun Eymen? <laughs>
Doğudaya.
Dünyalara mı? Eymen dünyaları geziyormuş.
Evet.
Duru sen nereye gidiyorsun Duru?
Doğuda gidiyor bokaya.
Duru da tatile gidiyor tatile.
Ben de tatile gideceğim şimdi.
Eymen de tatile gidiyor. Tatilde ne yapacaksın oğlum?
Tatilde yüzeceğim.
Yüzecekmiş, denize gidecekmiş Eymen, değil mi Eymen?
Ben de seninle.
Sen de mi denize gideceksin? Duru da denize gidecekmiş, görüyor musun?
Gitti yolda çıkıyorum.
Bak bu değil.
Evet, denize gidecekmiş bu çocuklar ya. Bu çocuklar denizi çok seviyorlar. Eymen yetiştin mi tatiline oğlum?
Hayır.
Yetişmedin mi daha?
Daha var, arabamı alacağım.
Daha varmış ya tatile.
Trenimi de alacağım.
E arabayla gidebilirdin oğlum.
Tren de gideceğim bir gün.
Trenle mi gideceksin? Neyse bugün trenle gidecekmiş. Arabayla gitmeyecek.
Ben de yani.
Duru da trenle gidiyor.
Tren, araba bozulmuş.
Aa beni de götürün ama tatile.
Araba bozulmuş.
Ben siz neden tatile gidiyorsunuz?
Araba bozulmuş ama.
Aa arabası bozulmuş, trene bindirdi arabayı.
Benim de oldu.
Senin de mi bozuldu?
Anne gitmiyor mu?
Aa bunların treni bozuldu ya.
Benim trenim bozulmadı. Arabam bozuldu.
Eymen'in arabası bozulmuş, Duru'nun da treni bozulmuş. Ne yapacağız şimdi? Nasıl çalıştıracağız Duru?
Ama arabamın biraz benzini var. Benzini yok.
Benzin var mı arabada?
Hayır.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Vardı ama biraz vardı.
Duru şaka yapmış ya, Duru bizi kandırıyor.
Biraz vardı.
Ha tamam, benzini varmış içinde. O zaman bozulmuş gerçekten.
Ben dedim.
Geliyor.
Duru bize şaka yapmış ya.
Gidiyor.
Treni çalışıyormuş.
Gidiyor.
Gidiyor mu?
Ben seni yoluna çıkarayım.
Bozuldu mu yine?
Yok yok gitmiyor.
Gitmiyor mu? O zaman senin de yakıtın bitmiş kızım.
Benim de
Trenin yakıtı bitmiş ya. Bakar mısınız?
trenim de benim de.
Ben de yemiyorum.
Ne yapacağız şimdi? Yakıt almamız lazım.
Bende ama yakıt var.
<laughs> Duru trene biniyor şu an.
Bende yakıt var.
Sende var mı yakıt? Biraz Duru'ya doldursana yakıtından.
Tamam.
Dur Duru dur, sana yakıt doldursun kızım dur.
Piş piş
Ha, doldurdu yakıt. İyi bari şimdi sürebilirsin kızım. Sür bakayım şimdi.
Yok döndü.
Sür bakayım sür. Abin yakıt koydu biraz. Bence şu an sürebilirsin biraz.
Çok koydu.
Evet, çok koymuş. Bakar mısın?
Benimkinde benzin kaldı ama.
Evet, Eymen'kinde benzin var. Neyse, senin yakıtın biterse Eymen'e söyle sana yakıt doldursun, tamam mı Duru? Evet, Eymen'e söyle sana yakıt koysun. Havuza mı atlayacaksın?
Havuza.
Havuza atlayacakmış Duru ya. Eymen sen?
Ben de.
Sen de atlayacak mısın?
Tatile gideyim önce.
Evet, önce bir tatile gidelim. Havuza atlayacağız biz.
Hoppala hadi.
Tatile nereye gidiyorsunuz Eymen? Hı? Tatile nereye gidiyorsunuz?
Yemek yiyeceğiz. Tatilde de yüzeceğiz.
Tatile yüzeceklermiş. Aha, Eymen yüzüyor şu an. <laughs> Eymen tatile gitti. Tatil evi. Bizim ev tatil evi. Tatile gittin mi sen?
Ben o burada ekmek yiyeceğim.
Havuzda ekmek mi yiyeceksin? Duru havuzda ekmek yiyecek mi? Dur, Eymen yüzüyor dur. Yüz Eymen yüz. <laughs>
Çantama atlayacağım.
Al bakayım çantanı. Yüzecek misin?
Yüzeceğim evet.
Ona da elbiselerini koy bari, tatile gidince kıyafet lazım olur sana.
Arabamı koyacağım. Benzin doldurmaya gideceğim onun da.
Benzinin bitti mi niye?
Evet.
Aa, benzini bitmiş ya bu Eymen'in. Neyse tamam, git o zaman, git benzin doldurmaya. Hadi bakalım.
Benim de
Benzinini tam doldur bari.
Benzin aldım.
Bari benzinini doldur.
Benzin aldım.
O mu benzin? Doldur bakayım benzinini.
Araba.
Tatile gidelim bari.
Tamam. Kim gönderecek? Dü dü dü. Kim demek ister? Video, video, video çekmişim. Çantamı.
Hadi bakalım, bence doktor ol Eymen.
Doktor olacağım.
Doktor ol, Duru'yu iyileştir.
Doktor olacağım.
Denizde mi doktor olacaksın? Ha, denize gidince.
Önce biraz.
Yüzüyor musun şimdi sen? Duru sen ne yapıyorsun? Duru da havuza girecekmiş dur. Kalk oğlum kalk.
Girdin mi Duru havuza?
Dur ben de diyeceğim.
Duru havuza giriyor ya.
Bismillah.
Trenleriniz bozuldu.
Trenlerimiz.
Aa, bu çocukların trenleri bozuldu ya. Duru'nunki bozulmadı da ama Eymen'in bozuldu treni. Nasıl gideceğiz şimdi tatile?
Ben yapabilirim.
Yapabilir misin? E iyi bari yap bakalım o zaman.
Yaptım.
Aa, bu çocukların trenleri bozuluyor ya. Çarpıyorlar, trenleri bozuluyor.
Ben de diyorum denizde. Denizde yüzüyorum ben.
Denizde yüzüyormuş bu Eymen ya. Bakar mısınız? Denizci Eymen.
Denizde yüzdüm.
Yüzdün mü?
Evet.
Güzel miydi deniz?
Ay biraz ekmek yedim ama.
Ne yedin, ne yedin?
Deniz deniz. Denize gittim biraz yüzdüm. Sonra döner yedim.
Ha. Hmm. Bak sen yedin demek ki.
Şimdi oyun oynuyorum ben.
Ne oyun oynuyorsun şimdi?
Araba oyunu
Duru çıldırdı. Bak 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 Duru'ya bak. Çıldırmış bu kız ya.
Hayır,
Bu kız çıldırmış ya. Ne yapıyor bu kız?
Ayı doydu bir tek.
Hayırdır Duru? Çıldırdın mı sen?
Havuza yüzdüm.
Eymen'in yüzmesi bitmiyor. Eymen bitmiyor mu yüzmen?
Hep havuzda geziyorum.
Havuzda mı yüzüyorsun hep?
Ayı.
Oh, düştü Eymen ya. Düştü bu çocuk. Niye düşüyorsun oğlum sen? Aa, Duru ne oldu bacağına kızım? Duru dudağına ruj sürmüş. Her tarafına ruj sürmüş ya. Bu ne biçim ruj sürmek? Eymen sen mi sürdün ona? Eymen sürmüş galiba ya.
Nasıl durdu?
<laughs> Dik mi durdu? Yere düştü, dik durdu.
Aa, denizde seyir Ne döküldü?
Denize sihirli kolonya mı döküldü?
Evet.
Denizi kurutur o zaman. Kuruyacak deniz. Aa, neden izin veriyorsun Eymen dökülsün?
Hayır.
Aa, Eymen bayılıyor ya. Eymen ne oluyor sana?
Düştüm.
Düştü mü, kalk oğlum.
Bu değil.
Sihirli mi o?
Aa!
Sihirliymiş o ya. Sihirli kolonya.
Düştüm. Hayır.
Dikkatli olun oğlum. Aa, bayılıyor bu çocuk. Bu kız da bayılıyor.
Hayır.
Hadi trenlerinizi kaldırın.
Trenim.
Treni yine mi bozdun?
Trenim artık çalışmıyor.
Kolonya mı döküldü?
Evet.
<gasps> Trenine kolonya döküldü, çalışmıyor artık.
Freni bozuldu. Freni bozuldu.
Anne burada
Eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi ya?
Abla almışım zaten.
Bozuldu ya, treni bozuldu.
Ama arabam yok.
Bayıldım.
Bayılıyor Duru. Duru yerden yere düşüyor. Bayılıyor ya bu kız. Bu kız neden bayılıyor acaba?
Arabam da bozuldu.
Araban da mı bozuldu?
O da döküldü.
Eyvah eyvah. Bir şeyin kalmadı o zaman. Sen kaldın tatilde. Eve gelemezsin artık. Eymen tatilde kaldı.
Evdeyim ben. Bir evde, bir denizde.
Bir evdesin bir denizdesin. O nasıl oluyor ya? Nasıl bir evde bir denizde oluyorsun Eymen? Aha, Duru'ya bir şeyler oluyor şu an. Duru'ya bir şeyler oluyor ya. Aa, Duru'ya bak. Duru zombi oldu zombi. Zombi Duru. Aa, saldırıyor ya bu kız. <laughs> Yakala Eymen'i. Yakala bakayım.
Anne.
Aa, yakaladı. Yakaladı Eymen'i. Ay beni yakalama. Eymen'i yakala Eymen'i.
Yakaladım.
Eymen'i yakala. Eymen koş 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 koş. Yakala Eymen'i.
Bir tane yakaya.
Hadi bakalım yakala.
Anne.
Tut Eymen'i tut. Anne olmaz hayır.
Açıyorum.
Seni yakalayacak. Yakala bakayım. <laughs> Dur, az kaldı tutacak Eymen'i. Çok az kaldı şu an. Tut Duru yakala hadi. Yakalayamıyor ya bu Duru. Yakalayamadı.